Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çipras'tan Miçotakis'e Türkiye uyarısı. Değerli izleyenler, Alexis Çipras her Yunan vatandaşı gibi kendisinin de Başbakan Miçotakis'ten beklentisinin ülkenin egemenlik haklarını korurken Türkiye ile diyalog kanallarını açık tutması olduğunu ifade etti. Yunanistan'ın ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak'ın lideri Alexis Çipras, Uluslararası Selanik Fuarı kapsamında düzenlenen basın toplantısında Türkiye ile ilişkileri değerlendirdi. Çipras, Türkiye ve Yunanistan arasında her zaman gerginlik yaşandığını, ancak son yıllardaki gerginliğin bir benzerinin daha önce yaşanmadığını vurguladı. Söylemlerdeki gerginliğin sahaya da taşınmaması için önlem alınabileceğini savunan Çipras, her Yunan vatandaşı gibi kendisinin de Başbakan Kyriakos Mitsotakis'ten beklentisinin ülkenin egemenlik haklarını korurken Türkiye ile diyalog kanallarının açık tutulması gerektiğini söyledi. Anadolu Ajansı'nda yer alan habere göre Çipras, iletişim eksikliği nedeniyle kazara bir gerginliğin istenmeyen bir vukuata dönüşebileceğini savunarak şu an iletişim kanallarının bulunmaması beni gergin söylemlerden daha çok endişelendiriyor diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.